Hepinize merhaba, Brawl Pass alacağız ve yirmi bin kupa olmuştuk. Daha öncesinde gördüğünüz gibi Mortis sahilde kostümünü denemiştik.
Your soul is mine.
İyi bir kostümü gerçekten. Ve şuradan ilk önce yirmi bindeki mega kutumu açıyorum. Tabii beş yazacaktı buradan. Brock, El Primo, Belle, Jackie, Pam. on iki Brock, yirmi El Primo, otuz iki Belle, otuz altı Jackie ve seksen tane Pam'e verdi abi. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar, Brawl Pass artı altı kademe alayım derken ama vazgeçtim. yüz altmış dokuz alacağım. Brawl Pass açıldı diyor. Arkadaşlar şimdi Sörfçü Carl'ı alalım ilk önce.
Carl is my name.
Mega kutu beş. on elmas bedava. Arkadaşlar karakter çık çıkması gerekiyor. Ya illa ki bir max vermelisin diyor. Supercell. Ya vermiyor karakter. Uzun zamandır vermiyorsun Supercell. Supercell. Kazıklama beni. Vermedi arkadaşlar. Tamam. Bakın daha Brawl Pass'te uzun bir kademe var artık. Bir neler çıktı göremedik. Şunu. Mega kutu şurada var. Ne diyor? Bir saniye arkadaşlar.
You have been best.
Arkadaşlar Mortis sahilde aldım.
Mortis, bringer of doom.
Ve şuradan da Marshall Ruffs'ı aldım. Gördüğünüz gibi zengin kanal. Kaç tane taşımız kaldı? on üç. Arkadaşlar şimdi ilk önce bir şey deneyelim. Nerede şu Gale?
You have been bested. Creatures of the night.
Ee, gördüğünüz gibi Mortis sahilde ve Albay Raf'ımıza gelelim. Marshall Ruffs. Arkadaşlar Arkadaşlar elli güç puanda şuradan Squeak'e verelim. Şimdi arkadaşlar buz gelince de alacağız arkadaşlar.
Don't mess with the whistle.
Şimdi arkadaşlar denemiştik şey Marshall Ruffs'la gidelim. Sonra çıkalım, bay bay.